Şeyler satmıştık.
Ha, ekmek falan yok muydu bizde en son?
Ekmiştik, bir şeyler de ekmiştik de o da kalkana kadar satalım demiştik.
He, ben de patates falan gözükmemişti.
Aynen, patates de şey yaptım ben, patates oradan alınmıyormuş.
<laughs> Nereden alıyormuş?
Şuradan alınıyormuş. Şuradan, <laughs> şuradan döküyormuşuz onu. Sen tava bas, traktöre gel. Ha. Buradan alıyormuşuz. Satak mı patatesleri falan?
He. Ben de patates gözükmüyor ki abi.
Görünecek görünecek, buradan görünecek.
He. Aa düşüyor.
Ha, aynen. Satalım ya bence.
Pardon. Patatesleri iyi para yapar ha.
Nakliye ofisi. Nakliye ofisi neredeymiş?
Bunlar kızarmalık mı yoksa şey mi? Haşlamalık mı?
<laughs> Ya. Seninki patates değil galiba bu arada. Seninki şeker pancarı. Aynen. Şimdi nakliye ofisine gideceğiz.
Şaka yapıyorsun.
Yok, doğru söylüyorum. Nakliye ofisine nereden gidiyoruz?
E aynı yerden almadık mı?
Yok. Benim bu taraf patates, o taraf pancar.
Ya kardeşim niye daha önce söylemiyorsun?
<laughs> Şuradan sağdan gireceğiz.
Ananı yiyeyim.
Ne oldu?
Kamyon alıştım ya. Bir anda şöyle bas verdim. <laughs> Bir anda drift atarak döndü. Oh be, huzur varmış yemin ediyorum ya. Vay be.
Ben sen misin ilacım? Lan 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 lan, ben kalbinde bir kiracı.
Mesela burada soru işaretleri var ya. Burası oynandıkça o soru işaretlerden de bir şeyler alınabiliyor mu?
O soru işaretleri şey ya. Mesela ne, o soru işaretinin orada ne yapabildiğini gösteriyor.
Ha. Mesela map'te şey o açılan açılacak hani o numaralar birden 30'a kadar olan numaraların hepsini açabiliyor musun tarlaları?
Hı hı. Tabii para kazandıkça alabiliyorsun.
Vay be. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa.
Bizim şu an iki tanecik tarla var.
Kaç dönüm?
Ne? Götüm kadar bir şey ya.
Bir evin salonu kadar mı?
Heh,
O da güzel. En azından var oğlum.
Yok lan oyunda diyorum ben.
Ha. <laughs> Ya ben gerçek hayatta sanıyorum.
Bizim gerçekte istemediğin kadar tarla var.
Tarlacıkta da iyi para var.
Yani var da mazotu şeyi kurtarmak çok aşırı detaylı şey büyük yapman lazım çiftçiliği.
Sanki sen bir dışarıya boşaltıyormuşsun gibime geldi bana.
Şimdi oldu.
Ucu ucuna kurtardı.
Şimdi bizim silolarda başka ne var? Talaş var. Talaş dursun. Zaten ucuz o.
Ne yapıyorduk ha? Pancar iyi para yapıyor mu?
Bununla aynı kanka 450 kilosu.
Kaydı başlattım hocam.
Ama dur dur oradan biçme oradan biçme. Üstten aşağı doğru biç.
Nasıl üstten aşağı doğru?
Yani şu sen yok traktörden inme kanka, in kanka şeyle.
Şu mu?
İçeride öyle biçtin ha.
Tamam. Buraya geldik.
Dur oraya gelme. Şuraya gel. Şu traktörü çekeyim ben.
He, şey diyorsun, aşağıya diyorsun.
Ha, aynen aşağı doğru.
Çiftçiye yol verin. <laughs> Şimdi buraya eşitleyeceğiz değil mi?
Aynen o şekilde biç kanka. Çünkü bu taraf daha bitmedi tam o yüzden. Sen oraya biçene kadar burası biter.
Oğlum bu ne kadar gıcıkmış lan.
<laughs>
Oğlum hakikaten çok gıcık bir şeymiş. Heh, şöyle. Bunu ne yapıyoruz? Boruyu aç değil. Evet.
B'ye bas direkt çalıştırır zaten.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Allah'a emanet.
Ben de arkandan biçerek geleceğim. Şey yaparak temizleyerek tarlayı biçerek diyorum. Ama sen bir tur daha atman lazım.
Niye?
Bunu büyüttük ya şimdi alırsam direkt ekini alırım yollar geçerim.
Nasıl yani? Anlamadım.
E şeyi bir tur daha geçmezsen dar kalacak çünkü. Geniş kalacak makine.
Üstünden bir daha mı geçeceğim ben buranın?
Hayır hayır sen geçmeyeceksin. Yine oradan aşağıdan bir şey bir şey gelsin.
Ama bu mouse yani bu ters şey beni sinir etti anasını satayım.
Oğlum ne kadar eğlenceli lan Baho. Vallahi. <laughs> Biz şimdi seninle karşılaşacağız he.
Yok ben daha girmedim tarlaya.
Niye?
İşte sen bir tur daha biç ki karşılaşmayalım diye.
He. Sen hızlı mı geleceksin, yavaş mı geleceksin?
Bilmiyorum valla traktör çekerse hızlı, çekmezse yavaş. Traktöre bağlı.
Hep şu amele işlerini bana veriyorsun ya. Evet, şuraya geldik. Sonra bunu kaldırdık.
Tamam şimdi gireceğim ben.
Bunu şöyle yaptık. Ha, senin alan büyük olduğu için anladım.
Heh, aynen.
Şimdi şuraya şöyle koyduk muydu? Ha, biraz geri.
Valla yokuş aşağı çekiyor ama bakalım yokuş yukarı çekebilecek mi?
Oğlum çeker la, az önceki yerden sen nasıl çıktın?
E, çeker ya gerçi.
Çok rahat çeker. Ama sen yine bir kalacakmışsın gibime geliyor.
İşte yokuş aşağı şimdi çekti ama bakalım yokuş yukarı çekecek mi?
Hayır hayır, yani bu tam eşit hiza olmayacak ya.
He, aynen aynen, şimdi bekleyeceğim seni. Yok yok daha dolmadı ya. Dolunca. Hepsini doldurmaz herhalde. Bakayım da. 43 44.
Ha, %50 %50 yap.
Aynen.
Oo Emmoğlu, selamünaleyküm. <laughs> Şu an %65 oldu.
Sıkıntı yok.
O zaman burayı şöyle bitirirken %100 olur gibime geliyor benim. Aynen.
<laughs> Hemen alıp geliyorum. <clears throat>
Aşağıdan gideceğiz zaten.
Ya bu %60 olmuş.
Aynen.
O zaman %100'e %60 mı oluyor? Aynen.
Sola dön. Heh, tamam.
İnşallah devrilmeyiz.
Ananı avradını. Şimdi bizim Silona tarafta. Şurada herhalde. Aynen.
Ben yarın bunu atarım büyük bir ihtimalle. Şey atmam. Kamyon atmam.
Kafana göre kanka. Lan çok gitti.
Aa, bunu geri geri boşaltıyoruz değil mi?
Hı hı. Ben römorku bıraktım yanlışlıkla.
Okey.
Tamamdır. Salacaksak burada salalım. Oyunu kaydedeyim ben de.